Dervişe sormuşlar, nasılsın? Bugün bela vermedi, bilmiyorum nasıl olduğumu. İnce düşünün. Çünkü gönderdiği her şeyle de kuluyla irtibat halinde olduğunu hissederseniz ilk etapta dersiniz ki şükürler olsun. Sonra da kodlu, hani tırnak içinde olumlama diyorlar ya, hamdolsun deyip durdurursunuz. Hamdolsun sana. Anladım, gördüm, sesini işittim, tavrını anladım. Niyetini, benden beklentilerini görüyorum. Hem de bunu öyle hissediyorum ki verdiğin ve vermeye niyet ettiğin her şeyden, her şeyden dolayı sana şükürler olsun. Eyvallah, hemen arkasından hamdolsun. Kabım bu kadar, tartamayacağım sanki. Hazreti Mevlana diyor ki, ne anlatırsam anlatayım dinleyenin kabı kadar anlatıyorum. Ne kadar şükrederseniz edin, hamd ettiğiniz kap kadarsınız. Hamd kabı. Buradan başka filozofik bir sohbete girebiliriz. İsa Aleyhisselam'ın son yemeğine doğru götürürüm sohbeti. Beyinleriniz yanar diye geri geliyorum şimdi. Hiç oralara girmeyelim. Kabımız ne kadar peki? Hamdolsun. Kabımı da bilmiyorum. Bakın farkında mısınız? Tedbirli gidiyor cümle. Hamdolsun kabımı da bilmiyorum. Göndereceğinde senin gönderebileceğin kadar. Çünkü kabımı sen benden daha iyi biliyorsun. O yüzden bunları hisseden, bunları anlayan, bunlarla yükselen, bunlarla secdeye kapanan şöyle der. Ela inne evliyallahu la hafun ve la hum yahsenun. Allah dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun ve hüzünlü olmayacaklardır. Şeytana kapak olsun. Kabımı bilmiyorum ya. Şeytan der şükretsene bu duruma. Yemezler onu. Sen git onu adamlarına söyle. <laughs> Hamdolsun. Bilmiyorum. Kabım bu kadar herhalde. Hüzün de yoktur yalnız. Korku da yoktur. Mahzun da olmayacaklardır. Ayet bu, hadis değil. Çünkü hamdolsun. Neye? Verdiğin ve vermeye kalktığın her şey için. Çakallık yapalım. Artmasını beklediğimiz her şey için şükürler olsun. Ruhsat var. Açık bir ilan var. Şükrederseniz artıracağım diyor.
Şu demek değildir. Hüzne boğulayım, acı çekeyim, ömrü billah Allah yolunda ağlayayımdan söz etmiyoruz. Hayır. Bizim hüznümüz başka bir şey. Koptuğumuz, geldiğimiz yerin hasretini çekmemiz başka bir şey. Taşıyabileceğimiz yükleri hissetmemiz ve bize hissettirmesi bambaşka bir şey. Bolluğu, bereketi talep etmemiz başka bir şey. Beladan dolayı Ya Rabbi hamdolsun yeterli. Belki taşıyamam ve isyan ederim demek bambaşka bir şey. Tekrar ediyorum ayeti. Allah dostlarına korku yoktur. Onlar mahzun ve hüzünlü de olmayacaklardır. Ve yalnız da hissetmeyeceklerdir. Tefsirde Elmalılı Hamdi Yazır böyle geçirir. Asla yalnız hissetmeyeceklerdir. Mutlaka bir dost namzeti başka bir güzeli bu dünyada bulur. Yalnız hissettirmez. Yakasını koklar, ensesini eller, orasına bakar, burasına bakar, devam der. Efendim derdi ki pandik atar, tekme vurur, anlarsın derdi yani. Bakın kaba tabirle götürüyorum mevzuyu. Siz kendinizi yalnız zannediyorsanız soru şu. Şah damarından yakın zannettiğiniz şeyin içindesiniz, siz onu görmüyorsunuz. Balık suyun içinde ve suyu görmüyorsa ona kör derler. Hadi biraz daha mütevazı olalım. Ama derler. Amayı tasavvufta ve İslam literatüründe bakalım. Altında ve üstünde boşluk olmayan an, Rabbin bulunduğu an halidir. Ama. O yüzden bizde körlere amada derler. Altında da boşluk yoktur, üstünde de boşluk yoktur. Radiye neymiş? Hamd. <laughs> Hamd edersek oluyormuş. Ama aklınızda olsun, ilk bir sıkıntı gelirse size şükredin. Ondan sonra hamd edin. Teşekkür başka bir şey. Daha fazla vermenize gerek yok. Bununla idare ediyorum demek başka bir şey. <laughs> Bununla idare ederiz. Bu bize yeterli. O yüzden Radiye'nin ismi şerifi Hay'dır. Hayat veren. Buradan sonrakiler birazcık daha kolay. Buradan sonraki bir tık daha kolay ama işte ona Mardiye, Merdiye falan diyorlar. Allah'ın razı olduğu yer.
Yani altıncı nefs mertebesi. Ben razıysam, o da benden razı olduğunu ilan edecekse. Peki o vakit merdiyenin makamı nedir? Şükürler olsun demektir. Artır. Kabım genişledi. Görüyorum. Elini görüyorum. Hani var ya bir oyunda, hani derler ya elini görüyorum. Görüyorum. Daha fazlasına hazırım. Çünkü artık geri dönüşü olmayan bir yolculuğun altıncı tırmanışındasınız. Yani Nurdağı'nın altıncı yokuşundasınız. Kebet yırtılmak üzere. Yırtıldı, yırtıldı, yırtıldı. Göğüs kafesinde yırtık, delik kalmadı. Artık acık. Üzerinizde bir elbise parçası kaldı. Öyle düşünün yani. Kebeti bir elbise olarak adledelim şimdilik. Orada ilginç bir şey söyletirler kişiye. Allah'tan razı olma makamına radiyede hay dedirtir, hay dedirtirler. Affedersiniz. Merdiye'de ise kayyum. Ben size kayyumun anlamını İbn Arabi'ye göre izah edeyim. Yeryüzünde her varlıkla birbirine bağlı olan, altını çizerek söylüyorum, iyi anlayın. Kainatı idare eden, içeriden dışarıya yansıtan, alemi kübra olan ama alemin sahibine kul olan. Kayyum bu demek. Dananın kuyruğu koptuğu yer işte burası. Kayyum. Hani diyoruz ya kuantum fiziğinde falan her şey birbirine bağlı vesaire. Bakın Kur'an-ı Kerim'de bunlar ayet olarak zaten yüzyıllar öncesinden verilmiş. Bizim mütefekkirlerimiz, alimlerimiz, ebrarlarımız, Allah dostlarımız, dervişlerimiz ve erenlerimiz zaten bunu söylemişler. Bizim için kıymetli olan şeylerden bir tanesi yakın yüzyılda kuantum fiziği gibi bir realitenin bunu bilimsel olarak ortaya dökmesi. Bütün madde ve insan canlı birbirine bağlıdır diyor kuantum fiziğinde. Ve bunu ispatlıyorlar. İbn Arabi bunu söylediği zaman Şeyhül Ekfer, en büyük kafir dediler yalnız.
Peki ona söyleyenler mi Müslüman kaldı acaba? Hiçbirinin adını bilmiyoruz, farkındasınız değil mi? Biz ama hala Şeyhül Ekber'den söz ediyoruz. İşin güzelliği burada değil mi? Demek ki veli kendisine yakıştırılan değil, Allah'ın bildiği şekilde anılanmış. Dikkat edin, hepinizin isminde, yani bedeninde, bünyesinde, Allah'ın kendisine yüklediği sıfatlar arasında El-Veli, benim dostum ismi var. Nerede var? Kaşınızın üstünde var, gözünüzün üstünde var, omzunun üstünde var. Yok, alnınızda yazıyor. Bunu böyle ararsanız yanlış yerde ararsınız. Öyle değil o. Etrafınızda nur ala nur vardır. Orada onlar böyle sayaç gibi sürekli gezinir. Aura diyorlar yani. Öyle düşün ama sürekli bir hareket halinde o. O sabit durmuyor benim kastettiğim. O sürekli L E D panoda yanıyor böyle. Yani L E D panolar var ya restoranlarda böyle yanıyor. Sırasıyla siz hangi davranışı yaparsanız orada ding dong şu an Settar yaptı dördüncü durak. <laughs> Hani böyle düşünün mevzuyu. Öyle anlayın. Aklınızda kalsın. Demek ki varmış veli.